Allah'ımız da Resulü de bizden istikamet istiyor. İstikamet amelde, istikamet sözde, istikamet ahlakta, istikamet. Bunların hepsinde hem Allah haklarında hem kul haklarında istikamet. Bunların hepsine dikkat ettiğimiz zaman Allah'ın izniyle Rabbimizin rızasını kazanmış olacak mıyız? Olacağız. İnsanın başına en çok iş açacak şey dildir. Ağzından çıkan kelimeler, konuştukları veya konuşmadıkları, konuşması gerektiği halde konuşmadıkları. Bunlar insanın başına iş açar mı? Elbette iş açar. İstikamete en çok zarar verebilecek şey neymiş? Dilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tirmizi isimli eserimizdeki zühd konulu hadis-i şerifleri okuyorduk. 2574. Hadis-i şerife geldik. Bu hadis-i şerif Müslim'de 159. hadiste ve Ahmed İbni Hanbel'de 15.419. hadis-i şerifte nakledilmekte. Bir gün Süfyan bin Abdullah radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve diyor ki kultu ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü, haddisni bi emrin a'tasimu bihi. Bana bir tavsiyede bulun, bir emirde bulun, yapışayım ona. Hayatım boyunca benim düsturum olsun. Gale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki gul de Rabbi Allah, Allah Rabbimdir de, yani inancını, itikadını koru, Allah'a inancını muhafaza et. Sümme istakim, sümme istakim, sonra da istikametini muhafaza et. Hadisin birinci kısmı inancı ifade ediyor. İkinci kısmı ise ameli ifade ediyor. Evet, Rabbim Allah dedikten sonra, Allah'a iman ettikten sonra, değil mi? Bunun bir getirisi var peşinde. Allah'a iman ettin, bitmedi. Resulüne iman ediyorsun. O da sözü söyleyen olduğu için giriyor. Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim, onlara iman ediyorsun. İtikadını düzgün yapıyorsun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sümmestakim, sonra da istikamet üzere ol. İstikamet üzere ol ne demek? Harama, helale dikkat et, takva ölçülerine dikkat et, edebine riayet et. Birçok hususta istikamet var mıdır? Vardır. Allah Celle Celaluhu cümlemize bu istikameti ikram eylesin. Bu hadis-i şerif Efendimizin Cevami'ül Kelim özelliğini yansıtan hadis-i şeriflerden bir tanesi, en önemlilerinden, en çok örnek verilenlerden bir tanesidir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şeyyibetni Hud, Hud suresi beni yaşlandırdı buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde. O hangi ayet denince Hud suresinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki festakim kema ümirte, sana emredilenler hususunda istikamet üzere ol. Emredildiği gibi istikamet üzere ol ayeti kerimesi beni yaşlandırdı buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu hadis-i şerif de o kabilden istakim buyuruyor o sahabe-i kiram'a, soran sahabeye. İstikamet istiyor bizden. Allah'ımız da Resulü de bizden istikamet istiyor. İstikamet amelde, istikamet sözde, istikamet ahlakta, istikamet.
Bunların hepsinde hem Allah haklarında hem kul haklarında istikamet. Bunların hepsine dikkat ettiğimiz zaman Allah'ın izniyle Rabbimizin rızasını kazanmış olacak mıyız? Olacağız. Gale, o sahabe-i ikram diyor ki, kultu dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Ma ehvefu ma tehafu aleyye. Benim için en çok korktuğun şey ne? Fe ehaze, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bilisani nefsihi, kendi dilini tutarak buyurdu ki sümme kale haza. En çok bundan korkarım. Yani insanın başına en çok iş açacak şey dildir. Ağzından çıkan kelimeler, konuştukları veya konuşmadıkları, konuşması gerektiği halde konuşmadıkları. Bunlar insanın başına iş açar mı? Elbette iş açar. İstikamete en çok zarar verebilecek şey neymiş? Dilmiş. Bir önceki hadis-i şerifte, daha önce okuduğumuz hadis-i şerifte de yine aynı şekilde hem dile işaret ediliyor hem de iki ayak arasındaki şehvet mahalline işaret ediliyor. Bunlar insanın başına en çok iş açabilecek hususlar, istikametini en çok bozabilecek hususlar. Bu hususlarda dikkat edebilmek için elbette nafile ibadetlere ve zikrullah'a daha çok hassas olmalıyız, daha çok riayet etmeli, dikkat etmeliyiz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu an okuyacağımız hadis-i şerifte aslında bu istikameti nasıl sağlarız ona işaret ediyor. 2575. hadis-i şerif Tirmizi'de. Bakalım istikameti nasıl sağlarız? İbn Ömer radıyallahu anh'ten naklediliyor. Abdullah İbni Dinar rahimehullah tabiinden bu hadis-i şerifi rivayet eden zat, tabiinin büyüklerinden, Allah şefaatine nail eylesin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki: La tüksirul kelame bi gayri zikrillah. La tüksiru, çoğaltmayın el kelame konuşmalarınızı, sözlerinizi bi gayri zikrillah. Allah'ın zikri dışında. Allah'ı zikretmek, zikirler buraya giriyor mu? Giriyor elbette. Hangi zikirler işte? İstiğfar etmek, Allah demek, la ilahe illallah demek, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demek, subhanallah ve bihamdihi demek, subhanallah demek, la havle ve la kuvvete illa billah demek, hasbunallahu ve ni'mel demek. Bu zikirleri yapmak, çoğaltmak, Allah'ın esmasını zikretmek. Bunlar girer mi? Girer. Allah'ın dinini konuşmak girer mi? Girer. Kur'an'ı konuşmak girer mi? Girer. Hadis-i şerifleri konuşmak girer mi? Girer. İslam dersleri, dini dersler yapmak, fıkıh, tefsir, hadis dersleri yapmak girer mi? Girer. Mevla'nın razı olacağı bütün zikirler, bütün konuşmalar hepsi girer mi? Başta zikrullah girmekle beraber hepsi girer. İşte bunlar dışında çok kelamın olmasın. Diğer kelamını çoğaltma. Elbet olacak mı? Mevlamız biliyor, olacak elbette. Ama çoğaltma, onları çok yapma. Çok olan bunlar olsun. Yani günde 5000 kelime konuştuysan bunun çoğu zikrullah'ın içine girebilecek, o zümreye dahil olabilecek sözlerden oluşsun, işlerden oluşsun.
Azınlığında elbette zaman zaman insanın muhabbeti, hasbihali, birbiriyle konuşmalar olabilecek mi? Olabilecek. Bunlar da olacak. Vakit geçirmek için veyahut istirahat etmek için, dinlenmek için, efendim yorgunluğunu atabilmek için zaman zaman insan başka muhabbetlere de girer mi? Girer. Haram olmamak kaydıyla, mekruh olmamak kaydıyla başka muhabbetler de yapabilir. Birbirini güldürebilir, tebessüm ettirebilir. Bunlar olacak mı? Olacak elbette. Ama la tüksiru, onları çoğaltmayın. Onlar olacak hayatınızda ama çoğaltmayın. Çoğaltacağınız ne olsun? Zikrullah olsun. Ne olur peki onları çoğaltırsak? Fe inne kesretel kelami bi gayri zikrillah. Allah'ın zikri dışındakilerin konuşulmasını, kelamını çoğaltmak, onları çoğaltmak kasvetül kalbi, kalbi katılaştırır. Evet. Eğer Allah'ın zikri azsa, Allah'a taalluk eden, Allah'la alakalı hususların zikri azsa, o zaman kalp katılaşır. Kalp katılaşırsa ne olur? Kalp katılaşırsa istikamet bozulur. İşte istikamet var diye bir önceki hadis-i şerifimizde konuştuğumuz istikamet bozulur. Ve buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve inne eb'aden nasi minallahi. İnsanların Allah'tan en uzak olanları el kalbül kasi, katı, katı kalpli olanlardır. Evet. Demek ki zikrullah azaldıkça, Allah'ın rızasını kazandıracak şeylerin zikri azaldıkça insanın kalbi katılaşır. İnsan kalbi katılaştıkça Allah'tan uzaklaşır. En çok kalbi kimin katıysa Allah'tan en çok uzak olan odur. Allah'ımız Celle Celaluhu cümlemize zikrullahı çoğaltabilmeyi ve Mevlamıza yaklaşabilmeyi ikram eylesin. Bir sonraki hadis-i şerifte 2577. hadis-i şerif. İbn-i Mace'de 3974. hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Kelam-ı İbni Adem aleyhi la lehu. İnsanların sözleri, konuşmaları aleyhinedir. La lehu, lehine değildir. Konuştuklarımız aleyhimizeymiş, lehimize değilmiş. İlla ancak lehine olanlar nelerdir? Emrun bi ma'rufin. Marufu emrediyor, tavsiye ediyorsa. İnsanlara güzellikleri, salih amelleri tavsiye ediyorsa, insanları güzellikler konusunda teşvik ediyorsa. Ev nehyün anil münkeri, ya da hatalardan alıkoymaya çalışıyorsa, değil mi? Kul hakkına dikkat ettirmeye çalışıyorsa, Allah haklarına dikkat ettirmeye çalışıyorsa, haramlar konusunda insanlara efendim duyarlı olması için bilgi vermeye çalışıyorsa, şuurlarını, bilinçlerini artırmaya çalışıyorsa, bu hususlar müstesna. Daha ev zikrullah, Allah'ı zikrediyorsa o sözlerde Allah'ı zikrettiği sözler veyahut Allah'ın zikri altında değerlendirilebilecek sözlerde bunların hepsi lehinedir. Bunun dışındakiler aleyhine olur mu? Bunun dışındakiler aleyhine olur.
En aleyhine olmasının en hafifi nedir? O sözlerden bir sevap kazanmasa, bir ecir kazanmasa, boşa gitse o da aleyhine midir? O da aleyhinedir. Lehine olabilecek halde bir şey aleyhimize dönmüş olur mu? Günah kazandırmasa da bize sevap kazandırmamış olur, Mevla'ya yaklaştırmamış olur. O da bizim aleyhimize midir? O da bizim aleyhimize olmuş olacaktır. Bir sonraki hadis-i şerifte 2578. hadis-i şerif, Buhari'de de nakledilen bir hadis-i şeriftir. 1968. hadis-i şerif olarak. Bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i kiramın arasında yapmış olduğu kardeşlik müessesesine işaret edilir. Aha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne Selman ve Ebu Derda. Selman-ı Farisi ile Ebu Derda'yı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeş ilan etmiş. Mümin kardeşliği. Dolayısıyla bu kardeşlik de sünnettir. Bize tavsiye edilir. Biz de çevremizden dini olarak salih ameller hususunda birbirimize destekçi olabileceğimiz kardeşler seçebiliriz, tercih edebiliriz. Böyle kardeşlikler kurabiliriz. Bunlar sünnettir. Efendimiz Selman radıyallahu anh ve Ebu Derda radıyallahu anh arasında kardeşlik oluşturmuş, tesis etmiş. Fezara Selmanu Ebu Derda. Bir gün Selman radıyallahu anh Ebu Derda radıyallahu anh'ı ziyaret ediyor. Bir bakıyor ki Ümmü Derda, yani Ebu Derda'nın hanımı Ümmü Derda annemiz biraz perişan durumda, sıkıntılı durumda. Ve diyor ki ne haldesin, bu halin ne diyor. Selman radıyallahu anh Ümmü Derda'ya bunu soruyor, bu kötü halini. O da diyor ki inne hake Ebu Derda ileyse lehu hacetun fid dünya. Senin bu kardeşin var ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana kardeş yaptı Ebu Derda. Dünya ile işini bitirdi artık. Dünyaya bir haceti, ihtiyacı yok. Dünyanın hiç tarafına bakmıyor. Tamamen dünyayı sildi. Ebu Derda gelmiş. Bu arada Ebu Derda gelince yemek ikram edilmiş. Ebu Derda demiş ki ben yemeyeceğim. Sen ye demiş Selman radıyallahu anh'a. Selman radıyallahu anh da demiş ki olmaz. Sen yemeden ben de yemeyeceğim deyince Ebu Derda radıyallahu anh yemiş. Sonra gece olmuş. Ebu Derda geceyi namazla geçirecek tamamını. Gündüz oruçluydu, geceyi de namazla geçirecek. Selman radıyallahu anh demiş ki uyuyacaksın demiş, uyumuş. Bir daha kalkacakmış, yine uyutmuş. Bir daha kalkacakmış, yine uyutmuş. En son sabaha yakın bir vakitte kalkmışlar ve teheccüdlerini kılmışlar. Sonra sabah namazlarını kılmışlar. Sonra namazlarını kıldıktan sonra Ebu Derda'ya Selman Efendimiz buyurmuş ki İnne li nefsike aleyke hak. Senin bedeninin senin üzerinde hakkı var. Nefsinin, canının senin üzerinde hakkı var. Ve li rabbike aleyke hak. Allah'ın senin üzerinde hakkı var. Ve li zayfike aleyke hak. Misafirinin senin üzerinde hakkı var. Ve inne li ehlike aleyke hak. Ailenin, eşinin, hanımının, çocuklarının senin üzerinde hakkı var. Fe'ati küllezi hakkin hakka. Herkese hakkını ödeyeceksin buyuruyor Selman radıyallahu anh. Evet, değil mi? Misafir geldi, misafirle ilgileneceğiz. Ailemiz var, ailemizle, evladımızla, eşimizle ilgileneceğiz. Allah'ın üzerimizde hakları var değil mi? Allah'ımızın beklediği şeyler var. Haramlar, helaller, ibadetler, salih ameller, mekruhlar, edepler, bunlara dikkat etmemiz gerekir. Bunların da üzerimizde hakkı var. Bedenimizin de hakkı var. Yedirmemiz lazım ihtiyacı kadar, dinlendirmemiz lazım ihtiyacı kadar. Bu hakları aşmamamız lazım, dikkat etmemiz lazım. Ve fe'eteya ennebi aleyhissalatu vesselam. Bu konuşmadan sonra ikisi beraber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'a geldiler. Fezekera zâlike lehu. Tabi aralarında demek ki farklı görüşler olunca Efendimiz'e durumu taşıdılar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki fekale sadaka Selmanu, Selman haklıdır, Selman doğru söylüyor buyurdu Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla İslam'a hizmet edeceksek de Allah'ın ibadetleri konusunda daha fazla ibadet yapma aşkımız, şevkimiz varsa da ne yapmamız lazım? Diğer hakları hukuka riayet etmemiz lazım. Diğer hukuka riayet etmezsek o zaman Allah'ın hakkına riayet ediyorum adı altında eşimizin, çocuklarımızın, evimizin hakkını ihlal etmememiz lazım. Edeceksek de gönüllerini almamız lazım. Onları perişan, üzgün bir vaziyette bırakmamamız lazım. Onların gönüllerini almamız lazım. Eğer gönüllerini alabiliyorsak o zaman kendi haklarından müsaade ediyorlar demektir. O zaman ümmete hizmet edebiliriz. Daha çok da hizmet edebiliriz. İlgi konusundaki eksikliğimizi onlar telafi ettikleri sürece ister hoca hanım olsun, ister hoca efendi olsun, ister İslam'a hizmet eden farklı alanlarda hizmet eden olsun, ister dünya işlerini yapıyor olalım. Bu hakların hepsine riayet etmemiz gerekiyor. Allah Celle Celaluhu cümlemize bu konuda hassasiyet ikram eylesin. Son hadis-i şerifle beraber bitirmiş oluyoruz. 2579. hadisi şerif zühd babının son hadis-i şerifi. Bu şekilde zühd babını da tamamlamış olacağız inşallah. Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Men iltemese rıza Allahi. Evet. Bu hadis-i şerifi nakleden Hazreti Ayşe radıyallahu anh. Feketebet Aişetu ila Muaviye. Hazreti Ayşe Hazreti Muaviye'ye yazıyor. Selamun aleyke, Allah'ın selamı üzerine olsun. Emma ba'du fe inni semi'tu Resulallah. Ben Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı işittim buyuruyor. Hazreti Ayşe bunu Hazreti Muaviye'ye yazmış. Yakulu buyuruyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam, men iltemese rıza Allahi bi sakatin nas. Kim Allah'ın rızasını arıyor ama insanların hoşnutluğunu elde edemeyebiliyor. Allah'ın rızasını ararken, Allah'ın rızasını kazanmak isterken bütün insanları memnun edemeyiz elbette. Herkes memnun olacak diye bir kaide yok. Bizim amacımız ne olmalı? Mevla'nın rızasını kazanmak. Evet, insanların bir kısmı memnuniyetsizler ama memnuniyetleri yok, memnun değiller, hoşnut değiller ama Allah'ın rızasını arıyoruz. Buyuruyor ki Efendimiz, kefahullahu mü'neten nasi. O insanların ona Getirecekleri bunalım, sıkıntı neyse Allah Celle Celaluhu o konuda ona yeter. Onların hepsini aşmasını, o problemlerin hepsini çözebilmesini ikram eder, lütfeder. Ama ve men iltemese riza ennasi, insanları memnun edeyim diye uğraşır. Bi sakatillah, ama Allah'ın sakatını, gazabını, hoşnutsuzluğunu elde etme pahasına bunu yaparsa, Allah memnun olmasa da olur, ben insanları memnun edeyim dercesine bir iş işine girerse, vekelehullahu ilennasi, Allah Celle Celaluhu onu insanların içine bırakır. Salar onu insanların içine. O insanlar da onu ne yapar? Perişan ederler, mahvederler. Vesselamu aleyke, Allah'ın selamı üzerine olsun diyerek bitiriyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Muaviye'ye gönderdiği mektubu. Bunu o zaman halife olan, emir olan Hazreti Muaviye'ye yazmış Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Biz de dikkat etmeliyiz, dikkat etmeliyiz. Aslında bütün yöneticiler, bütün yetki sahipleri bu konuda hassas olmalı mı? Olmalı. Mevla'nın rızasını, Mevla'nın sınırlarını muhafaza ediyorsa insanların memnuniyetine bakmayacak. Evet, insanların memnuniyetini umursama demek değil bu hadis-i şerif. Her yönetici insanları memnun etmeyi hedef edinmeli mi? Edinmeli. Amacı bu olmalı mı? Olmalı. Ama insanları memnun ederken Allah'ın rızasını ıskalamamalı asla. Asıl olan, birinci sırada olan hep Mevla'nın memnuniyetidir, Mevla'nın rızasıdır. Mevla'nın rızası olacak şekilde insanları sonuna kadar memnun edelim. Ama Mevlamızın rızasının olmadığı hiçbir hususta insanları memnun etme adına Mevla'nın rızasını ihmal etme pahasına asla bir adımımız olmamalı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte bunu ifade ediyor. Allah'ımız Celle Celaluhu cümlemize bu hususa riayet edebilmeyi nasip eylesin. Özellikle yetki sahibi bütün zevata ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.